Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Aga ne yapıyoruz ya?
Kanka buradan giden keskin nişancı grubu gördün mü? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor.
Sesin geliyor Abdullah.
Abdullah bak.
Ha, iyi. Benim olduğum yere bir tane me sağlıkçı var mı?
Acemi Sof. Ee, taşıyıcı helikopter mi var sende?
E, Neredesin?
Aynen.
Beni gelip alabilir misin?
Aracın ne?
Sağlıkçı var mı?
Ben doktorum, söyle.
yüz elli iki yüz altmış koordinatlarını.
Doktorsa yanımıza gelsene.
Acemi Off.
Burada bir tane yaralı var.
Yanınız nere?
İşaretliyorum haritadan.
Ses geliyor mu?
Geliyor.
Dinlemedeyim.
Kanka götürme yaralıyı. Yaralıyı götürme, gel gel yanıma gel.
Bekle geleceğim.
Acemi Sof geliyor musun?
Geleceğim geleceğim.
Anlaşıldı.
Buraya bir tane garip bir sayı yazdım. iki yüz, iki yüz otuz iki üç yüz otuz ikiye gelmeniz. O adam gidiyor bile. Kanka yaralıyı götürme.
Burayı işaretleyeceğim, zaten gelecekler.
Ee, beş yüz metrem kaldı, geliyorum.
Ömer sen devam edebilirsin. Ben helikopter bekliyorum.
Son dört yüz.
Taşıyıcı helikopter dönüşte benimle olur musun?
Alırım.
Kanka bekle, ben seni götüreceğim.
Havacı varsa bölgedeki sinyal bozucuyu vurabilir mi?
Doktor var mı?
Geldim geldim. P C için diyorsun değil mi?
Beyler açık aracda çok bekliyoruz. Beyler açık aracda çok bekliyoruz.
Jammer var bölgede de.
Bir yere sığınmamız lazım.
Yanlış bir şey tuttu sanırım.
Şehre giriyoruz.
Bug'a girdin sen şu an, alamıyorum seni.
Helikopter benim olduğum yere bir tane araba getirebilir misin?
Ben sabit duruyorum. Bir saniye altına geleceğim.